Annem gelinle köşkü gezdirmiş. Şimdi kulübe gidiyorlarmış. gazetecilere malzeme vermek için şu düştüğümüz hale bak ya. sakin ol. Daha ilk günden böyleysen eve taşınınca olacak kim bilir. Öyle olacağını biliyorduk işte. Bilmiyorum. Bu işkenceye nasıl dayanacağım bilmiyorum. Teklifim hala geçerli taşınamamıştı. Hayır. Ben kaçmayacağım. O kız defolup gidecek hayatımızdan. Benimle uğraşmak neymiş göstereceğim. İyi. Beni lütfen bu mücadelenin içinden uzak tut o zaman. Akşam yemeği hep birlikte yiyecekmişiz. Zor bir gün geçirdim ben eve gidip dinleneceğim. Niye? Cemre'yi Barış'ın yanında görmek canını mı acıtıyor? Ama artık bunu alışsan iyi olur. Çünkü Cemre Barış'ın karısı. Hanım saçma saçma konuşma. Cemre konusu kapandı benim için. Ama senin için kapanmadığı için ben de huzursuzum bu durumdan. Ve öyle bir ortamda bulunmak istemiyorum. Sürekli Cemre, Cemre, Cemre sen de Cemre'nin derdi misin zaten? Onun büyük aşkı kuzeymiş sen değil. Kuzey onu kurtarmak için... Tamam, tamam yeter. Madem öyle... Cemre'yle derdin yoksa... ...beni yalnız yollamazsın o yemeğe. Tamam. Sen sinirlerine hakim olacaksan yanında olacağım, tamam? Beni rahatsız eden bir durum yok zaten. Bağlamıyor yani. ki geldiğine pişman edeceğim. Mail gelmemiş hala. Yani yüz bayinin listesini bulmak bu kadar zor mu İlhan Bey? Evet. Biliyordum. Bu kadar kısa sürede bu kadar düzgün adam bir araya getiremeyeceğini biliyordum. Hayır, hayır mail atma, tamam masama getir. Yollarıyla bir toplantı ayarlayalım. Ersin Bey yurt dışında efendim. Telefon et sen de. Hemen arıyorum. Buyurun sizi bekliyorlar. Günaydın. Günaydın. Gel. Nasılsın? Vallahi... ...kapıların içeri girene kadar gayet iyiydim ama... ...nedense bir anda keyfim kaçtı. Satış piramidindeki insanların kimliklerini öğrenince... ...ben de öyle hissettim, korkma geçer. Anlaşıldı benim bu toplantıya neden çağrıldım şimdi. Yine işi baltalamaya çalışan birileri var. Gergin başlamayalım Kuzey. Güney'in fark ettiği durum önemli. Ne fark etmiş? Hasılatın nasıl başını alıp gittiğini mi fark etmiş? Ne fark etmiş? Yarışta kendisinin ne kadar geride kaldığını, nasıl nal topladığını mı fark etmiş? Bir sakin ol önce. Tamam bu bir yarış kabul ediyorum. Ama kazanmak için de her yol mübah olmamalı değil mi? Yani sonuca dürüstçe varmalıyız bence. Ha? Sen ne diyorsun Ersin Bey? Kim dürüstten çıkmış? Elimde yüz kişilik bir liste var. Anlamıştım bir sahtekarlık olduğunu. Ben de diyorum bu kadar kısa zamanda bu kadar adamı nasıl topladı? O insanların hepsi gerçek. Evet gerçek. Sabıkalılar. Sabıkalı insan değil mi lan? Sabıkalı insan değil mi? Onlar iş yapamaz mı? Onların iş kurmaya hakkı yok mu? Var mı yok mu? Çok güzel konuştun. Ama önce marka değerimizi düşünmemiz gerekiyor. Sen kes. Ben Ersin Bey'i sordum. Var mı yok mu Ersin Bey? Güney'e hakkı vermemek elde değil bir yerde. Ürünün adı kötüye çıkabilir Kuzey neden ürünün adı kötüye çıkabilir? Yani bu insanlar malları dağıtırken insanları döve döve mi dağıtıyorlar? Ne yapıyorlar? Ha? Bu insanlar ürünleri vermeden insanların cebinden para mı çalıyorlar? Ne yapıyorlar bu insanlar? İşinde gücünde nam süren ekmeklerinin peşindeler. Hepsi Bekir denen mafyanın adamları. Ya da zamanında onun için iş yapmış adamlar. O önceden öyleydi. Şimdi benimle düzgün bir şekilde çalışıyorlar. Tamam, önceden bir hata ...çapraz bir işe girmiş olabilirler. Ama hepsi girdi cezalarını çekti çıktı. Yani suçlarını kabul ediyorlar. Yani kimseden gizlendikleri de yok bu adamların. Hepsi işinde gücünde çoluk çocuk sahibi insanlar. Tamam bir işe para koymuşlar... ...işin ucundan tutmuşlar. Satış rakamlarını ikiye çıkartmışlar. Sen benim gırtlağıma basacaksın diye ben onlara ekmenden mi edeceğim? Hah jargon da bu işte. Başlatma lan jargonla. İnsanlara yapmadan önce elini vicdanına koy. Sırf bana inat olsun diye bu adamları savunamazsın. Ben bu adamların yanlış bir hareketini görmedim. Sonuna kadar savunuyorum. Sonuna kadar savunuyorum, evet. Çok büyük bir risk aldığını farkında mısın kuzey? Yav, yav, yav risk falan yok Ersin Bey. Risk falan yok. Sen, bu, sen bunun dediğine ne bakıyorsun ya? Tertemiz iş. Her şey kurallarına uygun bir şekilde. Net. Tamam, sen savun. Ben de savunayım şimdi. Peki bu adamların kimlikleri basına sızdığı zaman ne olacak? Adımızı nasıl temizleyeceğiz? Bunu söylesen. Güney Aklı. Ya evet, biz de büyümek istiyoruz ama para her şey değil biliyorsun. Her şeyden önce marka değerini düşünmemiz gerekiyor. Lan senin ben marka değeriniz... Bakarsın be Sen iş adamısın değil mi kardeşim? Hı? Senin işin düzgün gidiyor mu gitmiyor mu? Ha? Kayıtlı kuyutlu bir şekilde sen hasılatını cebine indiriyor musun, indirmiyor musun? Gemin hiçbir şekilde senin yarada kalıyor mu, kalmıyor mu? Ya sen bunu düşün, gerisine karışma. Bu sadece sizin inisiyatifinizde değil Ersin Bey. Gerekirse ben de kendi önlemlerimi kendim alırım. Tartışmayalım beyler. Tamam o zaman siz de gereken neyse onu yapın. Lan. Lan sen nasıl? Sen, sen nasıl Sen nasıl bir canlısın lan? Sen nasıl bir canlısın? Sen bin bir dereden su getirip götüreceğini bana açık açık söylesene. Ben seni kıskanıyorum desene. Bana onu söylesene. Senin yapmış olduğun işlere karşılık ben seni çekemiyorum desene. Sırf seni alt etmek uğruna yüz tane adamın ekmeğiyle oynadım desene bana. Kuzey sakin ol. Ben bunu hazmedemiyorum desene, spazm geçiriyorum desene bana. Kuzey! Ben bir işi başardığım zaman, benim sırtım sıvazlandığı zaman... ...bunu kaldıramıyorum, dayanamıyorum desene lan bana. Benim başka bir şey söylememe gerek var mı? Takdirlerinize bırakın. Ulan var ya, Ulan seni Allah bildiği gibi yapsın be. Ulan ya harbi söylüyorum ayıptır lan. Ayıptır, günahtır, yazıktır be. Ben pes ettim lan tamam. Ben pes ettim, ben yokum. Ben senin gibi pislik bir adamla uğraşamam. Buradan defolup gideceğim. Senden ne kadar uzak durursam o kadar temiz kalırım lan. Kimse senin yüzünden! Ölmüş! Ölmüş! Kazadan haberim var. Oğlum yapmış. Ben yaptım. Teslim oluyor. <laughs> Çok etkilendim. Kumandın var yok mu da komiser? Mahalle arkadaşlarının aramızda eğleniyoruz. Antrenman. Sıkı dövüşüyorsun ama helal olsun. Kafamı ancak böyle dağıtıyorum. Ulan sen kafanı dağıtacaksın diye herif çuvala döndü be. E hadi toparlan da gidip bir yerde iki tek atalım. Hastaneye babamın yanına gitmem lazım. Tamam o zaman kantinde iki çay içeriz biz de. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.